Ben de bir arayayım bakayım. İptal edebilecek gibi olursam gelirim belki.
Seviniriz. Yer için haberleşiriz.
Akşam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kadın morardı resmen. Hiç bilmeyen biri bile aranızda soğuk savaş olduğunu anlar. Kıskanıyor belli.
Acıktım hadi.
Hanımın hastalığı çok fena büktü belimi. Bazı ilaçları var, kurum karşılamıyor. Parayla alıyoruz dışarıda.
Bir de bakıcıya para veriyorsunuz.
Dardayız vesselam.
Sıkma canını. Ben bir bankaya gidip gelene kadar bekle, tamam mı?
Sana da çok mahcubum ama...
Duymamış olayım. <laughs> Oo kaymakam bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Efendim merhabalar.
Merhaba. Bir elimi yıkayıp geleyim.
Tabii tabii.
Ne oldu hayrola?
Bir miktar ödeme yapacağım size.
Ya niye bu kadar acele ediyorsunuz? Geçen hafta da verdiniz.
Elime geçeni vereyim de böyle böyle bitsin.
Bakın zorlanıyorsanız kalsın.
Yok yok. Buyurun. beş yüz elli lira. Siz de bir sayın.
Ne lüzum var canım, siz saymışsınızdır. Çay mı kahve mi?
Çay lütfen.
Tamam.
Nasılsınız?
Çok şükür.
Gel gel.
Müsaadenizle hemen geliyorum. Ne oldu?
Ya birden hatırladım. Cebimde para varmış benim. Yani bankaya gitmeme lüzum kalmadı. Buyur.
Maaşı alınca veririm.
Acelesi yok, sıkma kendini.
Telefonunuz çalıyor.
Alo?
Çok çaldırdım, duymadın mı?
Duydum da ne bileyim ben, başkasınınki çalıyor sandım.
Ben şey için aradım. Ajanstan aradılar. Bir iş buldum galiba. Akşam gidip görüşeceğim.
Nasıl bir iş?
Diyordum ya işte, bebek bakıcılığı. Haftada iki üç gece, fazla değil.
İyice araştır, sor soruştur, öyle karar ver.
Baba, ajans var arada.
Ajansı da araştır. Bakalım gerçekten sağlam bir yer mi?
Tamam babacığım, rahat ol sen.
Sen de çok dikkatli ol Leyla, lütfen.
Tamam. Geç kalırım ben, merak etmeyin.
Hadi bakalım hayırlısı.
Öpüyorum. Akşama görüşürüz.
Ne yapıyorsun sen burada? Çalışıyor musun?
Alo. Güvenlik ne yapıyor kapıda? Her gelen içeri giriyor. Çabuk birini yollayın. Çabuk! Çabuk! Çabuk dedim, çabuk! Dokunma bana. Pislik, dokunma!
Sus lütfen.
Çık dışarı. Defol, defol! Git defol!
Hey, ne oluyor? Ne işin var burada?
Konuşmak istiyorum.
Seninle konuşacak bir şeyim yok. Yallah!
Borcumun bir kısmını ödedim bugün.
Yaman Bey?
E, işte dekontu burada. Söyleyeceklerim var. Lütfen dinle. Yaman Bey, en kısa zamanda bütün borcu kapatacağım. Olanları unutmak istiyorum.
Parayı ödeyince bitecek mi? Her şey unutulacak mı? Ahlaksız! Paramı çaldın, karımı çaldın, hayatımı çaldın. Borcum bununla mı bitecek? Adi herif!
Seninle tartışmak için gelmedim. Sadece iyi niyetimi göstermek için geldim.
Yüzsüz. Bunu kimden çaldın? Kimin canını yaktın yine?
Çalıştım, kazandım.
Nasıl çalıştığını biliyoruz senin.
Eski Oğuz değilim artık. Ders aldım yaşadıklarımdan. Değiştim ben.
Hı.
Hiç kimse için değil. Kendim için değiştim. Oğlum için.
Şansını zorlama daha fazla. Çık dışarı çabuk!
Paranı son kuruşuna kadar alacaksın. Bunun için bütün gücümle çalışıyorum. İyi bir işim var.
Bundan sonra daha iyi bir hayatım olacak.
Beni ilgilendirmiyor. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum.
İyi günler.
Ne cesaret ya. İnsanda utanma olur. Kim bilir ne dolap çeviriyor yine.
Hafta sonu yine Cem'e gidecek misin?
Bilmiyorum. Bakacağım.
Şoförün gelmiş. Hava bin beş yüz.
Ya yapma ne olur.
Şaka yaptım canım.
Gel bırakayım nereye gideceksen.
Yok, Berke ile buluşacağım. Kuzeniyle tanıştıracakmış beni.
Oo.
<laughs> Yarın anlatırım.
Hadi bakalım hayırlısı. Hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba. Binsene. Biraz konuşmak istiyorum seninle.
Özür dilerim ama ben konuşmak istemiyorum. Yeterince üzüldüm. Daha fazla hırpalanmak istemiyorum.
Lütfen Necla. Konuşmamız lazım gerçekten. Kulübe gidelim.
İnternetten baktım, para gerçekten yatmış hesabıma. Dekont sahtedir dedim ama değilmiş yani.
Gözünüz aydın.
Dur bakalım, kurtarıyorum galiba paraları. Borcunu ödeyecek gerçekten.
Bana olan borcunu nasıl ödeyecek? Benim yaşadıklarımın hesabını nasıl verecek?
Cem bizi hiç arayıp sormuyor. İyice uzaklaştık birbirimizden. Anne baba olarak çok üzülüyoruz.
Bu durumdan beni sorumlu tutmayın lütfen. Ben onun sizden uzaklaşmasını istemedim hiçbir zaman. Kendisine de söyledim.
Aramızdaki gerginlik rahatsız ediyor tabii onu. İster istemez etkileniyor.
Ben gerginlik olmasın diye elimden geleni yaptım ama.
Oğlumu kaybetmek istemiyorum Necla. Onun mutsuz olmaması içindi bütün direnişim. Ama gördüm ki şimdi onu daha da mutsuz ediyoruz. Ediyorum. Bilmiyorum ne derece başarabilirim bunu ama sana yaklaşmayı deneyeceğim.
Bu ikimiz için de zor bir süreç. Ama ben de Cem'in üzülmesini istemem.
Karşılıklı çaba göstereceğiz yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.